Değerli arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün evet videolarımın yorumlarını hepsini okumaya çalışıyorum. Elimden gayret ettiğimce. Bu yorumları okurken de sizlere cevap veriyorum. Ancak takdir edersiniz ki yani iki yüz tane yorum olunca her birine tek tek cevap yazmak bir dakikanızı ayırsanız minimum iki yüz dakika eder. O da neredeyse üç buçuk dört saat falan sadece yorumlara cevap yazmak olabilir. Ancak okuduğumu sizlere ifade etmek istiyorum. Okuduğum zaman bugün bir şeyde böyle karşılıklı konuşan bir iki abonemin karşılıklı atıştığını gördüm ve ben bunlara karşılıklı konuşmayın ve bana sorun ve ben cevap vereyim. Çünkü karşılıklı konuşmanın sonu iyiye hiçbir zaman gitmiyor. Ve karşıdaki soran insanın da sorusu evet son derece e, bilmediğinden olabilir, garip olabilir, evet e, bilgisizliğinden de olabilir. Bu son derece normal. Yani hiç kimse anasının karnında bu işleri öğrenmedi. Hepimizin bu işlerde bir acemiliği oldu. Hepimizin bu işlerde bir zarar görmesi oldu. Dilediğiniz kadar cahilce, dilediğiniz kadar absürt, dilediğiniz kadar bilgisizce sorular sorabilirsiniz. Hiç önemli değil. Ben burada sizin bu bilgi dağarcığınızı genişletmek için buradayım. Bildiğim kadar, dilim döndüğüm ölçüde, aklım yettiği ölçüde, zekam el verdiği sürece sizlerle burada bilgimi paylaşmak üzere buradayım. O yüzden acaba çok absürt bir soru sorabilir miyim, çok bilgisizce bir soru sorabilir miyim diye korkmayın. Hal böyleyken böyle bir soru soran arkadaşın altına bir arkadaş garip garip şeyler yazmış. Yani ben de o arkadaşı engelledim. Engelledikten sonra ve o arkadaşın bazı yorumları, mesela bir arkadaş şeyi sormuş. Selçuk Bey, Anadolu Sigorta, siz işte beş doksan altılar, beş seksen altılar uygun yerler demiştiniz. Acaba buralar yeniden uygun olabilir mi? Ne düşünüyorsunuz deyince, nasıl olabilir deyince altına şu yorum yazmış. Bol sucuklu yumurta olur, nasıl olur? Veya bir arkadaş yazmış, demiş ki Selçuk Bey, ben sizin yorumlarınızı çok beğeniyorum. Yorumlarınız benim bakış açımı değiştiriyor. Onun altına yazmış. O zaman numaralı gözlük kullan. Ya bunun ne eleştiriyle alakası var, ne bir e, bilgi paylaşımıyla, ne de yapıcı bir şey. Yani bu arkadaş böyle hemen hemen tüm yorumların altında bunu yazmış. Ben de engellemek zorunda kaldım. Birisi de yazmış oradan, diyor ki Selçuk Bey engellediyseniz engellediniz. Beni de engelleyin. Ben de zarar ettim. Ya arkadaş zarar ettin de zararı, yani dolarda böyle bir dövize endeksli mevduat çıkabileceğini ben nereden bilebilirim? Gece on yirmi ikide açıklandı. Evet, bu kararların alındığı saatler veya bu kararların neden beklendiğiyle ilgili eleştiriler olabilir. Ancak bunların muhatabı da ben değilim. Yani bu borsayı ben yükseltmiyorum. Bu borsayı da ben indirmiyorum. Şişecam yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi, Aselsan, Türk Telekom, Turkcell yüzde on, yüzde on, yüzde on giderken e iyiydi de e sonra biz ne dedik? Arkadaşlar bu dövize endeksli mevduat çıktığı anda da ihracata dayalı şirketler ne olur? Biraz beyin jimnastiği yapalım. Bununla ilgili tweetim de var. Bu köpük alınacak demiştik. Çünkü neden? Şimdi dolar on sekiz T L iken adamların bilançolarına etkisi farklı olur.
Karlılıklarına farklı olur. Nakit değerlerine farklı olur. E, dolar on liradayken nakit değerlerine, karlılıklarına, bilançolarına, nakit değerlerine farklı olur. E bu ne olur? Farklı olduğundan dolayı bu köpük alınır ve piyasada bir konsolidasyon başlardık. Ha, bu bağlamda ben hisse incelemeyi bıraktığımı sizlere ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü hisse incelemek gerçek anlamda bir kültür gerektiriyor arkadaşlar. Öncelikle sizlerin birinci olarak borsanın işleyiş mekanizmasını öğrenmeniz gerekiyor. Borsanın işleyiş mekanizmasını öğreneceksiniz ki ondan sonra temel analize geçeceksiniz. Temel analize geçtikten sonra temel analizi iyice özümseyeceksiniz. Buradan temel analizden bir fiyat, bir değer analiz yapacaksınız. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey temel analizi nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili video da çekerim ben. Önemli değil. Yeter ki sizden talep gelsin. Bir değer çıkaracaksınız. Değer çıkardığınız zaman değer tahtacının hiç umurunda bile olmayabilir. Neden? Değer neden tahtacının umurunda olmayabilir? Çünkü borsanın işleyiş mekanizmasını bildiğinden dolayı. Eğer siz borsanın işleyiş mekanizmasını bilmediğinden dolayı tahtacının neden hissenin değeriyle değil de fiyatıyla uğraştığını anlayamazsınız. Burada kalırsınız. Ha, bunu anladıktan sonra ondan sonra dersiniz ki ben fiyata geleyim. Ha, fiyata geldiğinizde ne dersiniz? Mevcut fiyatı en ucuzdan alayım. Ha, mevcut fiyatı en ucuzdan alayım demek ne demek? O zaman orada teknik analize gireceksiniz. Teknik analize girdiğiniz takdirde de o fiyatın nerede ucuzunu bulursunuz. İşte siz teknik analizde fiyat aralığında oluşurken o fiyat öyle bir noktaya gelir ki fırlar gelir, aslında o hissenin temel analizindeki değerine gelir. Değerinin tabanına gelir. Siz dersiniz ki bunlar deli ya. Bunlar nasıl bu hisseleri buralardan alıyorlar? Bunların buralardan bu hisseleri almaları gerçekten normal değil dersiniz. Halbuki o hissenin değerinin tabanına ulaşmıştır. Ve ondan sonra hisse o değer aralığında yükselir ve yukarıya doğru değere gelir. İşte uzun vadeli yatırım budur. Uzun vadeli yatırım olduktan sonra bu noktaya geldikten sonra da o hisseyi satarsınız. Bunun için de yatırımcı psikolojisi de vardır. E şimdi tüm bunları özümsemeden direkt hisse analizine girdiğiniz takdirde yandım anam yandım. Yani bunu algılamak, bunun kültürünü yapmak çok fena. Adam yani gerçekten burada anlatılanların belli bir kısmını anlamayan, çok ciddi bir kısmını anlamayan bir azınlık var ve onlar da yetiyor. Maalesef arkadaşlar artık ben bu tip profillere direkt kalayı basıyorum ve gidiyorum. Şimdi sizden gelen bir soru var arkadaşlar. Ona bakalım, tekrar dönelim. Selçuk Bey, bilgilendirmeniz için teşekkür ederiz. Akıncı otuz üç sormuş. Bu yeni mevduat sisteminde on milyar T L yatıran fon vade sonunda elindeki kalan diğer nakit ile doları yukarı sürdüğünde iki yönlü para kazanılıp devlet devleti zarara uğratmaz mı?
Şimdi arkadaşlar, şimdi bununla ilgili şimdi bu, bu, bu soru babında buna benzer sorular var. Yani dövize endeksli mevduat sisteminde. Şimdi arkadaşlar evet on milyar T L'lik buraya girdi. Bunun sonunda dövize girip on milyar T L'de şimdi arkadaşlar bunlar yani hatta şöyle de diyor bazıları. Arkadaşlar o kadar büyük fonlar var ki döviz endeksli mevduata da girer, dolara da girer. Dolara da girdikten sonra da doları da yükseltir. Böylece dolardan da kazanmış olur. Hem dolar yükseldiğinden dolayı döviz endeksli mevduat mevduatında opsiyonunu patlatır. Bu opsiyondan da daha ilerisini söylüyorum. Buradan da kazanır. Şimdi arkadaşlar bunlar şey senaryoları, yani böyle e, komplo teorileri. Anlatabiliyor muyum? Bu komplo teorilerine fa- çok fazla kafa yormamak lazım. Ha bu büyük fonlarda bunları yapacak, bunları edecek şey yok mu? Yani güç yok mu? Var. Bunları yapacak güç de var. Ama bunları yapmazlar. Neden yapmazlar? Çünkü bu fonlar globaldir. Yani tüm dünyada. Bu adamlar Endonezya'da da yatırım yapıyorlar. Afrika'da da yatırım yapıyorlar. Kanada'da yatırım yapıyorlar. Güney Amerika'da da yatırım yapıyorlar. Ne bileyim Avrupa'da da yatırım yapıyorlar. Asya'da da yatırım yapıyorlar. Yani bu adamların portföy ağı geniş. Bir tane bir yerde yani bu kadar fazla yani bizlerin kurmuş olduğu komplo teorilerini bunlar kurmazlar. Bunlar aslında biz çok fazla komplo teorisi kuruyoruz. Aslında bu adamlar paraları büyüktür, sermaye babalarıdır ama olaylara rasyonel bakarlar. Bizim gibi irrasyonel bakmazlar veya duygusal bakmazlar. Şark toplumları duygusaldır. Fakat Batı toplumları rasyoneldir. Rasyoneliteyle duyguyu birleştiren çok az toplum vardır dünyada. Yani bu hem akıllı hem işte sağduyuyu, dini veya böyle toplumsal duyguları birleştiren çok az. Bunlar da nedir? İşte Koreliler, Çinliler, ne bileyim Japonlar. Mesela bunlar rasyoneliteyle duyguyu birleştirirler. Ya bizler neyizdir? Bizler tamamen duygusal bir toplumuzdur. Ama bu adamlar rasyonel oldukları için aslında sığ ve basit düşünürler. Getiriye bakarlar. Yani T L getiri sunuyorsa bitmiştir. Yani oturup da adam şunu düşünmez. Arkadaş ben ona buradan vurayım. İşte buradan hem döviz endeksli mevduat yapayım. Oradan bir yirmi milyar da dolara gireyim. yirmi milyar da dolara yükselteyim. Oradan opsiyon. Hayır, böyle düşünmezler. Yani emin olun bunun örneklerini çünkü çoğaltabilirsiniz. E şimdi şöyle de diyebilirsiniz. Yani bu komplo teorilerinin sonu yoktur. Yani dersiniz ki altını iki bin beş yüz dolar yapsın. Ya altını iki bin beş yüz dolar yapsın. Cuma günü bin beş yüz dolar yapsın. Bak nasıl oldu? Çok kötü. Sonra haftaya üç bin dolar yapsın. üç bin dolar yaptıktan sonra ondan sonra on gün sonra bin yedi yüz dolar yapsın. İşte bu aradaki farktan da para. Ya işte bunun komplo teorisinin çok fazla. Hayır arkadaşlar. Burada önemli olan T L bir getiri sunuyor ve fonlar gelir bu T L'ye getiri sunuyor. Ben bunu size on dört buçuk liralarda, yani ilk açıldığı akşamın ben sizlere bir yayın yapmıştım. Ertesi gün akşam açıklandıktan sonra. Çünkü o gün çok yorgundum. Akşam saat sekiz buçuk başka bir yayın yapmıştım. Ve bu yayını yaptıktan sonra şeyi konuşmuştuk. Nedir arkadaşlar? Bu döviz endeksli mevduatı ve on dört buçuk liralardaydı o zaman dolar ve ben size dolar bunu ezer, yani döviz endeksli mevduat hesabı dolara, doları ezer dediğimde on dört buçuktu, on ona kadar gelmişti. Şimdi diğer bir soruya bakalım arkadaşlar. Diğer bir soruyu baktıktan sonra öbür soruyu cevaplayalım. Hocam Koç Holding ile Sabancı Holding ikisi birbirinden zengin. Bu fiyat farkı neden bu kadar büyük? Arkadaşlar şimdi Koç Holding ile Sabancı Holding aslında birbirinden kıymetli iki hisse. Bunlar arasında neden bu kadar fazla makas var, bunu açıklayacağım. İşin açıkçası Koç Holding'in, çok açıkça söylüyorum, üçüncü nesil ailesi biraz daha böyle birlikte ve biraz daha böyle daha böyle yönetimsel, yani liderlerini daha kolay seçebiliyorlar. İşte Ömer Koç'u herkes kabul etti. Ömer Koç'tan önce rahmetli Mustafa Koç vardı. Mustafa Koç'un vefatından sonra fazla sıkıntı olmadı. Koç Holding'in ailesinde mesela hisselerini satanlar veya hisselerin içinden çıkanlar, ayrılanlar, başka şirket kuranlar falan olmadı. Bence Koç Holding ile Sabancı Holding arasındaki yani iki tane temel fark var. Birinci temel fark üçüncü nesil farkı. Yani üçüncü nesil Sabancı Holding'de biraz daha böyle kopuk, biraz daha böyle başına buyruk. Yani aslında Sabancı Holding'in bazı pozisyonlarında özellikle yabancı para pozisyonları falan Koç Holding'e göre daha iyi. Ancak dediğim gibi Sabancı Holding üçüncü neslinde, yani olara bir Güler Sabancı'nın görevi bıraktığı zaman yerine geçebilecek Sabancı Holding e, yöneticisini bulmak biraz sıkıntı yaratabilir. Bu bakımdan işte belki e, kayyum atanmaz da kayyum atanma riski ama Koç Holding'e göre her zaman için vardır. O yüzden üçüncü nesil veya bu torunlarının çocukları falan Sabancı Holding'de aslında biraz daha böyle ciddi risk oluşturuyor. Çünkü bunları nereden biliyoruz? Bunları da Sabancı Holding'de bazı aile içinde hisse satışlarını falan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda evet Koç Holding ile Sabancı Holding arasında bir de şu var. Sabancı Holding son zamanlarda sanayiden çıkmaya başladı. Sanayiden çıktı, daha çok sigorta, banka ve finans işlerine girmeye başladı. Koç Holding ise daha fazla sanayide durmaya başladı. O, o yüzden ileriki vizyonlarda, ileriki işte gelişme düzeyine göre Koç Holding'in biraz daha sanayi üzerinden daha parlak olabileceğini düşünerekten, yani sigortaya, bankaya göre, finansal işlemlere göre daha fazla olduğu, yani çarpanlarının daha iyi olacağını düşünerekten Koç Holding biraz daha fazla düşünülebiliyor yatırımcılar arasında. Ama aslında mali değerler açısından evet Koç Holding belki bir tık önde ama fiyatlama kadar, Koç Holding fiyatlaması kadar Sabancı Holding fiyatlaması biraz haksız. Ha bunlardan hangisi ucuz derseniz Sabancı Holding daha ucuz çarpanlarına göre. Ancak vizyoner olarak Koç Holding görünüyor. Arkadaşlar lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yarın akşam Pazar akşamı Borsa İstanbul, Dolar, X-Bank ve X U Sanayi endekslerini inceleyelim. Benden hisse inceleme istemeyin. Başta videomun başında dediğim gibi yani hisse incelerken gerçekten hisse incelemek bir kültür. Hisse incelemek için gerçekten kapalı bir grup yapmamız lazım. Kapalı bir grupta bir kere bu videoların, borsanın işleyiş videolarının, işleyiş mekanizması ile ilgili videoların herkesin izlediğinden emin olmamız gerekiyor. Temel analizi herkesin bilmesi gerekiyor ki teknik analiz yaptığında hissede paniklemeden, çünkü bu da gerçekten üstadı, hocayı çok yoruyor. Zaten bir kendi hisselerini, portföyünü yönetmeye çalışıyorsunuz. Bir de o taraftan gelen eleştirilere katlanmaya çalışıyorsunuz. İnanın o kadar geniş bir karnım yok. Ben de yoruluyorum. Kendinize iyi bakın. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam Borsa İstanbul, X U S I N ve X-Bank analiz edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.